Evet, transfer dosyasında artık final bölümündeyiz. Biraz sonra kapatacağız. Son sözlerinizi alayım. Transferlerle olabilir. Zaten sağ tarafı oldukça bronzlaşmış. Herhalde yazlıkta işler iyi.
Cimbom ne haber?
Tüp patladı benim böyle olmam yani.
Gökmen abi sola bakıyorum.
Biz bembeyaz.
<laughs> Yaşlı Engin Tanju ben. Bembeyazız.
Bembeyaz.
Biz daha tatile çıkmadık, çıkacağız herhalde. Onu bekliyoruz.
Ama sağ taraf iki abimiz maşallah.
Felaket, evet.
Efendim biz e, sabah yürüyüşlerinde yanıyoruz.
Sabah.
Aynen ben de öyle.
Yani işte öyle mütevazi bir...
Gökmen Bey siz nerede yalnız böyle yürürken mi yalnız bu kadar?
Yok, ben sabah yürüyüş yapıyorum.
Sen de mi?
Ulus, Ulus'tan e, kol veriyorum yokuştan aşağıya Galatasaray Adası'na. Galatasaray Adası'nda üyeyiz oraya. İşte oradan yanıyoruz, yüzüyoruz falan yani.
Var mı oraya gelen sporcu, futbolcu, başkan, yönetici?
Yok, hiç görmedim. Hiç görmedim.
İşletmesi de el değiştirdi ama bayağı popüler bir yer oldu.
Aynen öyle.
Ziya Şengül, Gökmen Özdenak, Tanju Çolak ve Sinan Engin'le birlikteyiz. Hemen yorumcularımıza hoş geldin diyelim. Sağ taraf yine yanmaya devam etmiş. <laughs> Bir hayli esmerleşmişsiniz. Sol taraf <laughs> Sinan Engin, Tanju Çolak ve bendeniz.
Uyuyakalmış.
Biraz açık kaldık herhalde.
Uyuyakalmış.
Henüz gü- hiç güneşe göremedik henüz biz.
Efendim?
Güneşi göremedik henüz.
Peki bu sağ taraf hakkında, yani karşı taraf hakkındaki yorumlarınız nedir?
Tüp patlamış gibi geldi bana.
Gökmen abi güneşle uyuyakalmış.
Bir Gökmen Bey'i gösterebilir misiniz şöyle? Yakın istiyorum. Var mı acaba bir yakın görüntüsü Gökmen Özdenak?
Gökmen abi nasıl başarıyorsun ya? Enteresan.
Uyuyakalmış diyorum ya.
Ha?
Uyuyakaldım.
<laughs> Bu yürüyüşle falan olacak şey değil.
Ama yok yok ben Galatasaray...
Çok kalabiliyor musun Gökmen abi güneşte bile yani? Bir üç beş saat kalıyorsun değil mi?
Yok ya, her gün saat ikiden dörde kadar.
Adada ya, adada.
Adadaki güneş başka mı?
Galatasaray adasında. Tabii.
Birden
Nasıl yani?
Galatasaray güneşi yakıyor.
dörde kadar.
<laughs> Galatasaray güneşi. Adanın güneşi yakıyor.
Galatasaray yasağı var. Sizi Galatasaray adası alıyorlar mı?
Ya ona da. <laughs> Kanal Türk olarak e, yok da Gökmen Özdenak olarak var herhalde.
Biz her yere gireriz Gökmen Özdenak, hiç merak etmeyin.
Aynen öyle, aynen.
Ziya abi siz fazla yanmamışsınız. Nerede fazla güneşte kalmadınız.
Yok ben e, tekneyle balık tutmaya çıkıyorum, oraya yanıyorum. <laughs> Çaparıyla yanıyorum.
Ama ben çok çabuk yanıyorum. Ya üç günde yanıyorum. Yani benim tenim esmer olduğu için aynı benim kızım da öyle.
Zaten esmer, senin esmer. Bizim değil abi.
Aynı üç günde benim gibi oluyor yani.
Evet. Evet, transfer dosyasını diyorum. İyi akşamlar diyorum. Nasıl keyifler, iyi mi?
İyi akşam. Her zamanki gibi iyi.
Bugün bu hafta biraz güneşte kalmadınız herhalde. İstanbul'da parçalı bulutlu bir hava vardı. Ondan dolayı mı?
E, evet işte arada bir böyle laf gelmesin diye biraz renk değiştirmeye girdik.
Gökmen Bey giderek Rijkaard gibi olmaya başladınız, onu size söyleyeyim.
Valla Serhat'cığım şöyle şöyle transfer mevsimi şöyle bir e, sahtekar bir şey bulamadım.
Az önce Rijkaard'ı gördüm.
Bir menajer bulsaydı beni pazarlayacak. Zenci menci diye Afrikalı falan diye gagalardı bir yere dedim ama öyle bir menajer bulamadım.
Futbolcu değiller, teknik adam olabilirdi sizde.
Valla biliyorum futbolcu, teknik adam, yardımcısı falan Afrika'dan geldi. Arap bir tane getirdik falan.
Gökmen Özdenak hiç teknik adamlık yaptınız mı?
Yok, yapmadım.
Direkt futbolu bıraktınız ve Spor yazarlığı, medya sektörüne geçtiniz.
Se- Serhat'cığım, ben çok prensipli bir adamım. Belli kurallarım falan var. Ona bu şekilde yani ben bugün e, teknik direktör olsaydım başlardım, iki sene sonra hayatım bir futbol hayatım biterdi yani. Teknik direktörlük hayatım biterdi. Çünkü o prensiplerine kesinlikle taviz vermem. O nedenle yani. Çünkü bu yönetim.
Ziya abi siz Fenerbahçe'de başladı teknik adamlar. Fenerbahçe'de nokta koydunuz. Sonra başka bir takıma gittiniz mi?
Hayır gitmedim. Ee, o arada evet, bir de o arada tabii e, milli takımlardan sonra yani teknik anlamda teknik direktörle birlikteliğimizdeki menajerlik olayına girmiştik.
İki Fenerbahçe maceranız var.
Zannediyorum iki, iki buçuk senelik de öyle bir görev almıştım. Onun dışında fakat bu görevlerin içine girerken zaten ben futbolcunun bitirir bitirmez de gazeteci olmuştum. Hem gazeteci hem bu işi yapmak pek etik gelmedi bana. İkisinden birini tercih etmek lazımdı. Dolayısıyla e, bu tarafı tercih ettim.
Evet. Sevgili Ahmet Çakar, çok kilo verdiniz. Seyircilerimiz de soruyor. Hoca ne kadar zayıfladı, formda diyorlar. Şu anda hakemlik yapabilir misiniz bir yarım saat?
Yok, yapamam. Yapamam, yapamam, yapamam.
yirmi dakika yapamam. Collina yapmıştın, izledim. Aslan Adası stat açılışını.
Ya şeyde yaparsın. Plajda yaparsın. Halı sahada yaparsın da işte dün bir çekim için olimpiyat stadına gittik. O saha nasıl gözümde büyüdü ya dedi. Biz bu sahada Sinan'la odunu konuşuyoruz. <laughs> Tamam ya, biz bu sahada yıllarca nasıl koşmuşuz diye. Ama ben çok fazla koşmazdım. Yani çok gözümde büyüdü. Yok, yapamam.
Havaalanı gibi git git bitmiyor değil mi?
Havaalanı ya, olacak iş değil yani.
Ya geçen sene bu
Yok, olimpiyat büyük. O şey, tribünler de geniş.
Hayır abi, o stadı gördüm, o yüz, yüz beş metre yetmiş metrenin içi bana üstüme geldi yani.
Serhat, o geçen sene geçen geçen yazdı galiba yanılmıyorsam. Hani burada F bir pilotlarıyla maç yaptık. Geçen seneydi değil mi o?
Her neyse bırak seneyi.
Evet.
Ben Serhat Serhat da oynadı. Çok iyi, mükemmel bir futbol oynadı.
İki yıl önceydi abi.
İki yıl
İki yıl önce.
Bu yıl hatta üç, üçüncü yıl olacak, evet.
önce neyse. Ben uzun zamandır yani aşağı yukarı yirmi sekiz yirmi dokuz sene oldu bırakalı. İlk defa sahaya indim ve tünelden çıktım. O bir kale nasıl geldi biliyor musun? Veli Efendi Hipodromu gibi geldi bana. O bir kale Zeytinburnu, <laughs> diğer tarafta Merter gibi yani. Şöyle göğsüm falan sıkıştı ya. Ne kadar on beş sene nasıl koşmuşuz oralarda bilmiyorum yani.
Evet sevgili